Selamlar Queenlerim, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. İzleyenlerin çoğu kanalımıza abone olmuyor. Eğer hala kanalımıza abone değilseniz abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Blackpink konserinde konseri önlerden izleyen bir fan, pankartta yazdığı "Jennie benimle evlenir misin" yazısını Jennie'ye gösteriyor. Jennie de pankartı görünce sevinmiş gibi yapıp yerinde zıplıyor. Ama fana cevap vermeden oradan hızlıca uzaklaşıyor. Şimdi o görüntülere bakalım. Yani Jennie'nin sevinmese de sevinmiş gibi yaptığı çok belli. Sonuçta evet deyip kabul edecek hali yok. Sadece fanın kalbini kırmamak için hayır dememiş ve sevinmiş gibi yaparak oradan uzaklaşmış. Fanı da anlamıyorum. Soracak o kadar sorusu varken sorduğu şeye bak. Sanki Jennie evet diyecekti. Neyse, sizin bu konu hakkındaki düşüncelerinizi merak ediyorum. Düşüncelerinizi yorumlarda belirtmeyi ve like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.